Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle gördüğünüz gibi iki tane kutu açılımı yapacağız. Yani Euro iki bin yirmi dört kutu açılımı yapacağız. Ee, hadi başlayalım. iki yüz, iki yüz yirmi dört diyorum. Ee, e, ne? Hologramlı seri ve tasolar bu kutuda. Tasolar bu kutudaymış. Bakalım. Bunu bir köşeye alalım. Açıyorum. Bakalım neler çıkacak. İçinden hiçbir şey çıkmadı. <laughs> İnanabilir misin? Aa. Dur. Kutudan bir tane taso çıktı. Cesar Azpilicueta Madrid'de oynuyormuş iki bin yirmi dört. Böyle bir taso hayatımda gördüm. En saçma taso tasarımı. Kopuyor mu lan bunlar? Bir tane resmi bile tam olarak büyük değil. Çünkü malzemeden kaçıyorlar neyse. Mbappe çıktı. Paris'in gözde oyuncusudur. Ve Jos, Joshua Münih oyuncusudur. Gördüğünüz gibi fark ediyor musunuz? Ekran ta, şey, resim tam büyük değil. O da minimum büyüktür. Hadi diğerlerine geçelim. İçi boş. Evet. İlk çıkan kartımız hologramlı mı diyormuştu bakayım. Hiç de hologramlı değil. İlk çıkan kartımızda Manuel Locatelli İtalya Juventus'muş. otuz milyonluk avrosu değeri varmış. dört yüz elli dört level herhalde, bilmiyorum. altı yıldızı var. Gördüğünüz gibi. Şurada tam toplam altı yıldız. Holo kartmış. Ama hiç, yani şöyle bir şey oluyor işte. Bunu koyuyoruz. Aynı karakter çıktı. Ve yine aynı karakter çıktı. İnanabiliyor musun? üç tane aynı karakter. Arkası da böyle. Üçü de aynı zaten. Şimdi bu ikinci kartımıza geçelim. Bakalım neler çıkacak bu kartta da. Bir dakika. Bir tane ee, Erdo Ederson çıktı. Ederson City'de oynuyormuş. Yine dediğim gibi tam ekran değil. Tam içinde değil. Göt kadar bir şey. Diğeri Federico Valverde, Madrid'de oynayan iki bin yirmi dört.
Ve Kane çıktı. Kante çıktı yani. Golo Kante. O da İttihat ne? İttihat'ta oynuyormuş. Gördüğünüz gibi zaten Twitter'da böyle bir şey. Adam akıllı tam yuvarlak bu. Gördüğünüz gibi şimdi bunları açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. İlkini o zaman. İlk şunu açalım. Bakayım. Ay bir şey göründü. Ben görmüyorum bunu şimdilik. Evet, ilk hologramlı kartımızı açtık. Ne çıktı? Alp e, Alp Poisson Da Vinci çıktı. Bayağı ünlü Kanadalıymış kendisi. Gördüğünüz gibi. sekiz yıldızı var. dört yüz doksan iki ve yetmiş milyon avroluk değeri varmış kendisinin. Arka tarafı da şöyle görünüyor arkadaşlar. Diğeri ise açıyorum. Mike Maignan Fransa Milan'da oynuyormuş. dört yüz elli binlik bir şeymiş. otuz beş milyon avroluk da değeri var. Ve yedi yıldız. Bu da böyle. Başka? Heh, bir tane daha var. Ve bir tane de Trabzonspor'dan çıkan Miles Orsic var. Hırvatistanlı Trabzonspor. Değeri beş milyon avroluk bir yalnız. Şu adamın değeri yetmiş milyon. Bir de bunun beş milyon. Şöyle göstereyim bir dakika. dört yüz yetmiş dört milyon. sekiz yıldızı var. Ve olarak kart forvetmiş. Diğerleri sorbet, sol bek, kaleciymiş. Şu, şu gördüğünüz karakter kaleci. Şu da merkez orta saha. Orta saha oyuncusuymuş. Kartlarımızı bir alalım. Evet arkadaşlar. Kutumuzu da şöyle işleri boştur. Boştur. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki kutu açılımımızda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.